Merhaba arkadaşlar. Kendi imalatım. Zincir, motor zinciri. Eski motor zincirinden imal ettim. Şöyle şu şekilde bakarsanız. Ben kendimi bayağı alıştırdım bu işe. Bu şekilde dallara zarar vermeden ışkınları rahat al alabiliyorum. Dal aralarında mesafeleri ayarladım. Ayarlı olduğu için dallara fazla şey yapmadan şöyle alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde alan burayı da alıyorum. Yapayım. Kendim imalatım, imalat yaptım. Kendi imalatım. Bu şekilde çapraz tutunca ışkını her türlü alıyor. Böyle dal aralarına dik bir şekilde giriyorum. Bu şekilde ışkınları temizliyorum arkadaşlar. Böyle hafiften yanaşıyorum. Tutuş şekli çok önemli. Alışmak lazım bu aparata. Biraz bu işte profesyonel, profesyonel, profesyonel olmak gerekiyor. Ben kendimi alıştırdım. Dallara zarar vermeden bu şekilde alabiliyorum. İlk kullanan kişiler ilk etapta zorluk çekebilir. Bunları aldık. Bu şekilde bunları alıyorum. Gerekirse ışkın da bırakıyorum. Aa, ışkın da bıraktım. İstediğim yerden genelde ocağın dışından bırakıyorum ışkını. Ortasına bırakmıyorum zaten. Ortaları alıyorum. Bu şekilde temizlendi.